Ben kızı uyandırıyorum. Tamam. Kızım uyan. Diana. Kızım uyan. Anne ya ne oldu ya? Kızım hadi uyan. Anne lütfen, zaten bir de çıktım öbür gün. Kız hadi. Tamam ya. Bir artık yok. Bak kız, bugün bir yere gideceğim anne. Tamam kızım git. Allah. Makyaj yapacağım. Hiç makyaj yapmıyorum. Şöyle süreyim. Çok güzel. Neyse. Bitti anne. Kızım yemek ye, ben çıkıyorum. Tamam. Evet kızım, baban gitti. İki lokmalık bir şeyler attı ağzına. Nasıl? Anne bugün yine evim bloğu çekebiliriz. Kızım çek istedi yani. Ben uğraştım. Dolapta hiçbir şey kalmamış. Gel anne ben yola taşırım geleyim. Kızımın ne acelesi var? Ya dayanamadı gelmedi. Üstüm aynı ama şuradan bir şey yapayım yani. Şunu alayım. Çok tatlı, üstüne basınca büyüyor. Neyse ya, dayandı artık yaz. Osman gel. Burada şurası selam. Selamlar kalsın. Ama elindeki hayvanımız büyüyor. Ah, içeri kaldı yazık. Gel. Çıkıyor. Of. Küçük küçük daha ya. Ben yapacağım lan, çok güzelmiş. Ev yok. Neyse bir şey olmaz. Bence de çok tatlı. Yani neyse. Gel gidelim yani, gezek. Aynen ya. Evde ne yapacağız? Aynen. İçinde de. Neyse. Şu içerisinde iğrenç bir şey var. Göstereyim misin? Şu işte.
Vay. Oy. Vay. Çok eğlenceli aynen. Hadi gidelim ya. Aynen. Ne yapacağız ki burada? Zaten köpekler buraya sıçmış. Ha bu arada niye kamerayı getirmedik ki? Aynen. Neden şu manzara girdik çok güzel. Evet, güzelmiş. Yine için bu işi alırım. Alacağım. Aa, nasıl çıktı? Ama çıktı da panda çıktı. Dur dur dur. Ben bu tabelayla. Kutunun içine koyayım. Rita. Rita. Dur. Haritayla şu. Atılmayacağım. Böyle çok abartmadım mı? Ya. Ben burayı satın alayım mı? Olur. Burada iyi tamam. Tamam, bunu göster. Git buraya satın alacağım.
Hepsi gitti. Evet, sadece biz kaldık. Neyse. Şimdi onlara bakmamız lazım. Bir dakika. Jessica. Bunlar. Hayır. O be siyahlar çok ucuz. Siyahlarını da almalıyız. Ben yanlış kutuya indiriyorum. Jessica çok güzel şeyler aldım. Neyse gidelim. Gitsek. Evet arkadaşlar, bir 4 P'nin de sonuna geldik. Bir de süper bir like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Güle güle.